Afrika'nın gülü size günaydınlar der. Bugün çok heyecanlı olduğum bir sabah. Saat şu anda yedi. Sonunda su kuyusunu açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Açıkçası neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Yani bu Afrika seyahatim boyunca çok farklı şeylerle karşılaştım. Ama su kuyusu açıldığına daha şahit olmadım. Bir kabile hayatını ziyaret etmiştim. Ya düşününce kabile hayatını ziyaret ettim ve bambaşka bir deneyimdi. Hatta hayatımın en farklı deneyimiydi. Hayallerimden biri olan, ölmeden önce yapılacaklar listemde olan e, uçaktan atlamak vardı. Uçaktan atladım. Şu an o da şaka gibi geliyor. Çitaya dokundum, maymunları kucağıma aldım. Ya bilmiyorum, benim için çok çok farklı bir seyahatti ve şu an yine en büyük hayallerimden biri olan su kuyusu. Yani gerçekten şükrediyorum. Bir seyahatte bir sürü şey gerçekleştirmiş oldum. Artık bugün su kuyusunu açıp yarın yolcuyum, Türkiye'ye dönüyorum. Yani düşününce ben kendimi yolculukta kendim gibi hissediyorum. Hep böyle bir seyahat halinde olma hissi, neyle karşılaşacağını bilmeden yolda olma hissi beni ben hissettiriyor. Ama önce mezun olmam gerekiyor. Pazartesi günü sınavlarım başlıyor. Neyse sınav falan boş verin ya. Hadi gelin su kuyusu açmaya gidelim. Dün akşam her yerimi, her yerimi sinekler yemiş ya. En ücra köşelerimi bile yemişler. Yani böyle şu koltuğumun altı. Günaydın Hamzacığım.
Günaydın Melis'ciğim.
<laughs> Hamza kırmızı bavulumuzu da aldı. Bu sefer unutmayacağız inşallah. Geçen vlogda biz yine kuyu açmaya gitmiştik ama kırmızı bavulu unutmuşuz. Sonra aksilik oldu, açamadık. Sonra ben ne dedim? Her e, şerde bir hayır vardır. Hazırım. Buraya gelmeden önce bana atmıştın ya. Araba böyle sallanıyordu. Bakın yolumuza kimler çıktı. Şimdi tabelamızı aldık. Yola devam ediyoruz.
İçine bakalım istersen.
Bakalım mı?
Çıkıyorsa çıkar, çıkmıyorsa alttan bantlıdır.
Ya çok güzel.
Bantlı mı? Bakalım.
Bantlı değil. Bakın.
Ha, süper.
Koca anneannem. Güzel olmuş. Minnacık bir olumsuzluk daha oldu. Kuyu açmaya gidemiyoruz çünkü arabamız bozuldu. Şu anda köye gelmiş bulunmaktayız. Ben biraz burada vakit geçireyim. Daha sonra size güncelliyor olurum. Hemen bir tane teyzeyle selamlaştım. Arkadaşlar su kuyusu da şu anda gördüğünüz üzere tam karşıda. Şöyle bir köydeyiz. Sanırım burası evleri. Çok az kişi var. O kadar fazla kişi yok. Şurada evler var.
Tabela bagajda.
Tabela bagajda mı hala?
Evet.
Ha. Çıkardık.
Heh.
Her şeyini sen yap tabelanın, tamam mı?
Tamam, nasıl yapacağım bilmiyorum ama.
Silikon falan sıkacaksın.
He.
Aynen, sonra da yapıştıracaksın.
Yaparım herhalde.
Tamam.
Heyecanlandım.
<laughs> Sıkılgan köylüler. Bayağı yaşlı bir teyzemiz de var aynen.
Çok tatlı ya. Evet, yaşlı teyze gelir gelmez sarıldı falan. Öpüştük.
Okey.
<laughs> Su kuyumuz da burada.
Şimdi valla bol bol sıkman lazım. Önce şu çevresini dolanıp sonra da böyle böyle ortasına doğru. Dur bakalım sana göstereyim.
Sen sıkıldığını bana göster.
Ateş edeceğim şu şekilde. Ateş ediyor gibi.
Şöyle.
Evet evet. Oo. Sık biraz. Oo, güçlü sıktın ama.
Şöyle mi?
Aynen. Yani sürekli sürekli ateş et ama. <laughs> Bol bol sık ki düşmesin.
Tamam.
Az kuvvetli sık ya.
Ya bu kadar gücüm
He?
Ver gücü ya Allah de.
yok ya. Ya Allah bismillah <laughs> yapıyorum.
Dağıt az dağıt. Sağ köşeye bak. Sağ köşe boş kaldı.
Şuralarda ay sorry.
Aynen.
Orası sol üst.
Ha, bir bakayım.
Kızım arkadaşlar şimdi yapıştıracağız. Çok ani oldu, ben anlayamadım.
Vallahi ön tarafı şurası.
Ben biraz şöyle aşağıya.
Ne tarafa doğru? Biraz aşağı.
Hamza baksana bir.
Eti
Nasıl Hamza bir
İyi mi?
angalieni imekaa sawa?
baksana.
Yaani ikae center. Ikae center.
Düz mü?
İyi iyi.
Kwa juu chini.
İyi bence Fatih abi.
Tamam. Yapıştır o zaman. Gel sen iyice yapıştır. Peki. Hı hı. Diğer arabalarını alayım.
Güzel oldu ya.
Aynen.
Abi heyecanlandım, burada insanlar var bir sürü.
Hı.
Şimdi imam gelecekmiş ve dualar eşliğinde su kuyumuzu açacağız.
Aynen.
Burada tatlı tatlı çocuklar var.
Hı hı.
Arkada da köyün geri kalanı var. Bir köyü de gezeriz belki daha sonradan. Hem çocuklara bir şeyler dağıtacağız ya.
Tabii tabii. İttifak Dernekler Federasyonu olarak geldik burada Melis Hanım'ın Fatma Belli hayratı olarak büyük annesine istemiş olduğu
Taongea kidogo.
Ay çok heyecanlandım.
hayratı yaptık. Burada inşallah işte her ihtiyaçlar için su, su, her şeyi kullanacaklar.
Hı hı.
Bayağı uzak bir köy gördüğünüz gibi,
Ongea anavyoongea.
Evet.
yani çok zorla geldik.
Merkezde bayağı uzak.
Aynen aynen. Yani normalde köylüler geldiği zaman böyle işte elli kişi yüz kişi görülüyor ama çok dağınık yaşadıkları için normalde burada kaç kişi var Muhammed?
Hı hı. Aslında daha fazla.
Eti hapa kuna watu kama wangapi wanaishi?
Valla bayağı kişi var aslında. Arkada da bir sürü insanlar var. Bu arada normalde bu insanlar suya ulaşmak için iki kilometre, üç kilometre, iki bin kişilik.
iki bin kişilik bir köymüş yani mesela. Tabii iki bin kişilik bir köymüş.
Ve normalde iki üç kilometre yürüyorlar temiz su için, değil mi?
İşte tabii ki temiz su ne kadar ulaşabiliyorlarsa o kadar işte. Şimdi ulaşacaklar. Tamam inşallah.
Tamam.
Bismillah.
Hadi açalım. <laughs>
Dua inşallah.
السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا الرحيم.
Fungulie kidogo maji hapa. Jamani, mnakaribishwa mje kunawa kidogo.
Peki aşağıda kullansınlar.
Açayım mı ben de?
Sen de aç tabii tabii.
Fungua yote.
Çocukların heyecanına bakar mısınız? Şu an şoktayım. <laughs> Oo, çok tatlılar ya. Arkadaşlar çok şükür sorunsuz bir şekilde kuyumuzu açtık. Ben biraz korktum yolda böyle aksilikler olunca biri yazmış. Melis işte kuyudan su çıkmazsa ne olur? Hani Melis bu kadar aksiliğe kuyudan su çıkmazsa şaşırmam diye. Yani biraz uzun sürdü. Biraz uğraştırıcı oldu ama sonunda oldu. Çocukların o mutluluğunu gördünüz. İçim şu an kıpır kıpır, ne desem bilemiyorum. Biraz da utandım açıkçası kalabalık olduğu için. Biz şimdi çocuklara hediyelerini dağıtalım. Daha sonradan görüşürüz. Bakın köyün insanları da yavaş yavaş gelmeye başladılar. <laughs> Hamza da çocuklarla oynuyor. Fatih abi ben de tutabilirim.
Bir uçtan mı?
Hı hı, gel. Bir uçtan ben tutayım.
Tut bakalım.
Bavulumuzu aldık.
Ama sen çok güçlüsün maşallah.
<laughs> Öyleyimdir. Şimdi çocukları Türkiye'den getirdiğimiz abur cuburları dağıtacağız. Bakalım beğenecekler mi?
Okey.
Getirdik. Arkadaşlar Türkiye'den getirdiğimiz şeyler bunlar. Şimdi nasıl dağıtalım Fatih abi?
Hepsini önce parçalayalım bence.
Tek tek parçalayalım.
Chukua, nendeni mkasimame pale, mtu akichukua aende.
Aa, pale.
Ah ah, ngoja ngoja.
Şey, warudi hivi hivi, warudi hapo.
Ah,
Warudi hapo.
Ne kadar tatlılar ya. Tek tek alıyorlar. Burada almayan çocuk var mı?
Ha.
Almayan var mı bu tarafta? Fıstık. Seni yerim. Gel bak. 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 <laughs> Gördün mü kendini? Çok tatlılar ya. Smile, smile. Smile. Yes, you. <laughs> Maşallah. Arkadaşlar şu anda Hamza drone uçuruyor ve herkes drone'un şokunda. Şu havalarda uçuyor. Çocuklar çok şaşırdı.
Kıyamam ya, almayan var mı diyorum, aldım deyip gösteriyor. İkinciyi almıyor. Tatlılığına bakın ya. Maşallah sana, maşallah.
Ağlattın çocuğu. Ağlatma çocuğu.
Hayır ağlamıyor ya. Ağlamıyor. Arkadaşlar biz de bir kuyuda yüzümüzü yıkayalım ya. Sıcak bastı, başıma güneş geçti. Oh. Yani gerçekten temiz suyun olmaması ne kadar zor. Bir kendinizi de yerlerine koyun, bidonlarla kilometrelerce normalde yürüyorlar. Arkadaşlar çocuklar şimdi böyle sıraya giriyor. Bu arada buraya gelmemiz altı saat sürdü. Yani merkeze çok çok uzak bir köy. Bu köyün nüfusu toplamda iki bin kişiymiş. Böyle tuğladan evler var. Burada tavuklar var. Şimdi bu köydeki evin birine giriyoruz. Bakalım içerisi nasılmış. Masai kabilesine de evin içine girmiştim ama gerçekten hani bu kadar yokluk yoktu. Odalar vardı. Burada her şey, yemek yaptıkları yer aynı yerde, işte uyudukları yer aynı yerde. Şöyle çok da rahatsız etmek istemiyorum. Şurada şöyle bir yatak var. Hamza baksana, çatısı bile açık. Şimdi yağmur yağsa burası sırılsıklam olacak. Anladığım kadarıyla bu köy bir tık daha iyi olan köylerden. Bazı köyler var hani evlerinin çatısı bile yok. Böyle tuğladan evler yok. Direkt kerpiçten yapılmış çok küçükler. Gördüğüm kadarıyla etraf tertemiz. Böyle sakinlik hakim burada. Jambo. <laughs> Kıtı kıtı kıdak, kıtı kıtı kıdak. Kovalayayım mı, kovalayayım mı? Arkadaşlar bu arada açılışlarda böyle dümbelekçiler oluyor, insanlar oynuyor, burada yemek dağıtılıyor. Normalde böyle daha büyük bir organizasyon oluyor. Ama e, Tanzanya'nın Cumhurbaşkanı vefat ettiği için ülke on dört gün yas ilan etti. O yüzden bunların hepsi yasak. Bizim şansımıza da böyle sessiz sessiz olmuş oldu. Ama olsun, amacımıza ulaştık sonuçta.
Önemli olan niyet değil mi?
Önemli olan o. Önemli olan o. Şu an bence koca anneannem de uzaklardan görüp gülümsüyordur diye düşünüyorum. Çok iyi insandı. Ya Bilmiyorum, çok farklı hisler içindeyim. Ee, size rüyayı anlatmıştım. Buradan ayrılmadan Melis kuyuyu nasıl açtın, biz de yardım etmek istiyoruz, bize anlatır mısın gibi mesajlar geldi. Onları yanıtlayayım. Hamza yaklaşık bir aydır Afrika'da. O yüzden bana o yardımcı oldu. Bir dernek vasıtasıyla kuyuyu açmadık. Çünkü dernek vasıtasıyla olunca birazcık daha belki ticari boyutlara kayabiliyordur. Tam olarak bilmiyorum açıkçası. Hani onlara da bir şey söylemek istemiyorum. Direkt kuyuyu açan kişilerle e, kontak halinde olmamı sağladı Hamza ve çok şükür ki kuyumuzu açabildik. O yüzden hani tam olarak e, nasıl yardımcı olabileceğimi de bilmiyorum açıkçası. Bu konuda benden ziyade Bir Hayalin Peşinde diye bir Instagram hesabı var. Deniz abi. O Afrika'ya gidip geliyor ve şu anda bağış topluyor. Onun Instagram hesabına da bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Dediğim gibi ben de araştırarak bunu gerçekleştirdim. Ben de düşüneceğim hani nasıl bir proje yapabiliriz diye. Ee, daha sonradan belki Instagram'da da duyuruyor olurum bu insanlara yardım etmek için. Bence ilk Afrika'ya gelişimde olmayacak. Daha sonradan da yardım etmek için gelmek istiyorum. Burada daha kötü durumda olan köyler de var. Bu köy bence bir tık daha iyi durumda değil mi Hamza?
Evet.
Senin e, gördüğü, hani Hamza'nın videosunda izlediğim köyler çok daha böyle kötü durumda olanlar vardı.
Evet, evet.
E, böyle evlerinin damı bile olmayanlar vardı, elektrik olmayanlar vardı. Burası gayet temiz, güzel ama ihtiyacı olan dediğim gibi bir sürü köy var. E, dediğim gibi su ihtiyacı olan bir sürü köy var, medrese ihtiyacı olan bir sürü köy var. Çocukların ayağında ayakkabılar yok. Yani bir şekilde yardım edebiliriz diye düşünüyorum bu çocuklara. Ben de düşüneceğim. İyi niyetiniz için de sizlere öpüyorum. E, şimdi biz dönüş yoluna geçeceğiz yavaş yavaş.
Altı saat mi?
<laughs> Hazır mısın?
Hayır.
Burada toplamda yarım saat vakit geçirdik.
<laughs> Ve on iki saat yol gittik.
Aldı aldı.
Gideceğiz toplam.
Ya Hamza'yı da biraz sürüklemiş gibi oldum, kusura bakma. İki kere sürükledim bir de. Ama yani elimde olan bir şey değil, benlik değildi. Özür dilerim.
Allah kabul etsin.
<laughs> Teşekkür ederim.